İkili ilişkilerimizde karşımızdakiyle konuşurken iki yere dikkat kesiliyoruz. Gözler ve dudaklar. İkisi de çok önemli. Dudaklar bizim nasıl hissettiğimizi ve söylemek istediğimizi karşıya nasıl aksettirdiğimizi çok net etkili oluyorlar. Üzgün, coşkulu, mutlu, yorgun ifadeyi karşıya aktarmada dudaklar çok çok önemli. Yine dudaklar sevdiğimiz bir insana küçük bir öpücükle büyük mutluluklar veriyor. Aynı zamanda dudağa sürülen bir rujla kişi kendini daha çekici hissediyor. Yani dudakların yüzümüz için önemi oldukça büyük. Allergan Aesthetics tarafından Türkiye'de yapılan bir çalışmada bin kadına dudaklarla ilgili bir takım sorular soruldu. Ve gerçekten ilginç sonuçlar var. Bunları sizlerle paylaşmak isterim. Bu çalışmaya katılan kadınların yüzde yetmiş beşi dudaklarının yüzlerinin güzelliğine etkisinin çok önemli olduğunu belirtiyor. Yine yüzde ellisi dudakların çekici ve güzel olması için dolgun olması gerektiğini, yani ideal şeklinin dolgun bir dudak olması gerektiğini bildiriyor. Ve her beş kadından biri dolgu yaptırmayı şu an düşünüyor. Dolgu yaptırırken dikkat ettikleri iki önemli konu var. Dudak dolgusu yaptırmak isteyen kadınların yüzde elli üçü doğal bir görüntü ve hissiyat istiyor. Ve yine yüzde otuz biri güvenli malzeme kullanılmasını istiyor. Dermal dolgular kullanarak dudağı dolgunlaştırırken kontürleri belirgin, dolgun, daha canlı, nemli ve pürüzsüz dudaklar yapmaya çalışıyoruz.